Kaydı açtım ben bu arada. Yuumi geldi lan.
Ay,
Garen çok mantıklı bir pick gibi değil. Ama çok vuruyor yine de.
çarpan. Garen mi? Ya abi Garen'in iskini döndürebiliyordun sonsuza kadar, onu düzelttiler. Ne zaman düzelttiler hatırlamıyorum. Bir ara E'sini kapat aç kapat aç yapabiliyordun yani.
Mantıklı pick yok lan. Oynayabileceğim.
Zed isteyen var mı diyor. Ben değişemiyorum da. Aha verdi vallahi. Karşıda niye çarplı adam var oğlum, yapmayın ya.
Urf'ta Urf'un da yani niye jungle oynarsın? Dereceli oyun değil, sıralı oyun değil. Urf anasını satayım, skill spamlıyorsun. Gel lane'e, fight'ını at. Ya bunu yapanlar büyük ihtimal yüzde doksan lane'i kaybedeceğini düşündükleri için jungle'a geçiyorlar. Lane'de de tek kalan eleman sıkıntıya giriyor.
Evet ya.
iki ve bir attığı için. O zaman öyle her türlü fitliyorlar jungle yüzünden.
Bizim takım çok fena ya.
Mesela ben kendi takımıma geldiği zaman bir jungle, ben direkt mid'e geçerim. Ne aldığım umurumda değil. İstersen mid hero'su olmasın bak. Karşımda daha O P hero olsun. Ben yine top lane'de oynamam. Çünkü top lane genelde tek kalıyor.
Allah.
Tak.
Evet. Aa oha, benim verdiğim hasar yüzde seksen beşmiş.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Gözlerini kamaştıracağım. Minyonların harekete geçmesine otuz saniye. İlk kan döküldü. Bir rakip katledildi.
Kaşar.
Bir rakip katledildi.
Allah kesemeyeceğim ha.
Helal.
Ha,
Bir rakip katledildi.
Gel bota, boş ver.
evet ya, öldürdüler beni.
Değil.
Ha bu Konga bak, hem de smite almış.
Buraya kadar. Minyonlar harekete geçti.
Ay dur. Ayakkabı alayım.
Dinliyor bu beni yine.
Takımından biri katledildi.
Ananın.
Ha benim hero yüzde seksen beş vuruyor biliyor musun? İnanılmaz nerflemişler.
Katledildi.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
İki olmaya bakalım bari, ne yapalım. Ananı E açtım yanlışlıkla.
Bir rakip katledildi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ben niye bu elemanı dürtemiyorum?
Takımından biri katledildi.
Geldi.
Gölgeler beni
Ne abi kaçılmıyor ki.
W açsaydım alırdık o fight'ı. Açamadım W'yu.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Aldık bu sefer.
Takımından biri katledildi.
Ben oynayamam ki. Hadi öldürsün helal.
Katledildi.
Ah be.
Stun attı.
Bir rakip
Evet.
Neyse item bitti. Tahsiller bitiriyorum direkt. Ortalama pıttığına koyacağım.
takımından biri katledildi.
Hatta ananı arkaları... Ah.
Ne oldu? Ha şey mi atladı? Yanlış yere mi atladı?
Buraya atladım yanlışlıkla.
Son nefeslerini verecekler.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. Rakip
Kaçamadım ki ya. Duvara yanıma verince kötü oldu.
Bana buradan buraya vurdu.
Benim canı arttıkça şey yapıyor ya.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Oğlum.
Bir rakip katledildi.
Ya kilim gitti.
Buraya kadar.
Evet.
Vay anasını satayım bunu da aldı.
Garen'in burada ne işi var?
Ne bileyim ya.
Denge zayıflatır.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Denge aptalları
Hasta ya gitmiş. Şey almış.
Gerçeğin yeri karanlıkta saklı.
Oha. Ultisi var ha.
Biliyorum, çok yaklaşmaya çalışmıyorum.
Ya.
O
Oha.
yüzde yirmi canıma falan Q'yla tek attı.
Bana da oto atakla bir o kadar vurdu.
İki kişinin bildiği
Atladım arkaya doğru. Alırız herhalde artık. Canları çok az.
Vay anasını satayım, vurmadı.
Oha!
Bir rakip katledildi.
Helal.
İki de iki.
Aldım ikisini. Diğeri de bana dive attı.
Aptallar ya.
Çok vurdu ama.
Bir rakip katledildi.
Ejderi mi alsak ya?
Buraya kadar.
Benim pasifim çok az vuruyor ya.
Bana
İkili milyon bilgeliği öldürür.
Allah. Ya oğlum bir tane oto atakla beş yüz vurma ya. Helal.
O kadar skill spamlıyorum. Milletin zedi kaç vuruyor? Benim zedim kaç vuruyor ya?
Seri.
Öldük ya.
Nerede ama mı?
Ölmemiş.
Takımından bir
Yemiş.
Ay yedi ya.
katledildi. Bir rakip katledildi.
Cehalet ömrümüzü öldürür.
Öldü o. Ölmedi.
Buraya kadar.
Ah be.
Ah. Rüfat'ta iki defa ult attı.
Herkes çok gergin ya oyunda.
Ya bu A P kası ona rağmen hasar yemiyor.
Takımından biri
Ben anlamadım. Tamam ama musun? Doğal tanksın da ben benim kastım itemler morum.
Allah bilmiyorum ya. Benim hero hiç vurmuyor. Çok şey yapmışlar, nerflemişler. Ha baksana şuna hasara. Direkt öldük.
Kule barikatları düştü düşecek. Bir rakip katledildi.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Oyun istediği takımı kazandırıyor var ya.
Oha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bana ne? Ha yok. Tamam parmağı vurmuş. Bak o kadar skill değdiriyor.
Lan oğlum.
Sıçra atayım artık.
Bir rakip katledildi. Aman vermiyor.
Garen de tank kasıyor beş üç.
Gölgelere dal. Gerçeğin
Allah abi bu ne tank mı kasacağız hep böyle o zaman. Ben şu ejderi almaya gideceğim ya.
Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
O bir tık
Öl be adam öl. Yarı can vurdu bana.
üç kişi dalıyoruz bir de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bak ya.
Vallahi hiç kusura bakmayın, koyacağım base burada.
Denge aptalların işidir.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Buraya kadar. İkide iki. Bir
Benim
Tank
rakip katledildi.
üç canım var.
Gerçeğin ışığı
Seni arıyor değil mi Tank?
Takımından biri katledildi.
Büyük ihtimalle. Aramıyormuş.
Arıyor. Ananı
Çok iyi. Neyle Allah.
Emi değil oğlum.
Buraya.
Ha ya üf, el şeye öldüm ya.
kişinin birliği zırhlı.
Emi.
Rezil oldum.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Ama eliyle bu Blue vurdu bana, ona öldüm ya.
İkide iki.
Kudretini çağırıyorum.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Gözlerini katliam.
Dörtte dört.
Vermedi. Çok uzun sürdü ya.
Riot o çocuğu değil var ya.
Çıkarmadan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oy ne vurdun lan? Oy. Hasar çıkartmış buna.
Ya yuh tek yedim bir anda. Bir anda tek yedim.
Takımından bir
<laughs>
Bir rakip katledildi.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Oh shit.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Beni aydınlatıyor.
Ananı. Ah Serdar.
Okul oyun bitiyormuş.
Challenger olacaklar.
Bir rakip katledildi.
Ölmüyor ki yavşak baksana.
Katledildi.
Ölmez ya.
Buna girebilir miyiz acaba? Kha'Zix senin orada.
Lane nerede?
Sen
Tamam bir de gitmiş galiba.
Evet. LeBlanc öldürmeyi gitti.
Takımından biri katledildi.
Öl be adam. Tamam.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Ananı satayım. Ah!
Bir rakibi katlettin.
Allah multi atamadım.
İkide iki. Ama
Uf.
<laughs>
Gölgelere dal. Gerçeği öğren. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Denge seriye bağladı.
Ah be Kha'Zix.
Duman vermiyor. Denge aptalların işidir.
Tahm Kench'i kendi başıma alamam büyük ihtimal.
Of ya. Adamlar baron almış. Hayır vadiymiş. Yo baronmuş. Anlayamıyorum ki chatte hep farklı bir şey yazıyor.
İki kişi
Yok, Tahm Kench'i alamıyorum.
E e e at artık e at at. Ah be. Oyun bitti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İki de iki.
Hastalar ya.